Survivor'da eleme adayı kim oldu? 27 Şubat Survivor 2021'de birinci eleme adayı, dokunulmazlığı kazanan takım Survivor 2021'de birinci eleme adayı belli oldu. Survivor 36. bölümde ünlüler ile gönüllüler, market oyunu ve dokunulmazlık oyununda karşı karşıya geldi. Günün sonunda dokunulmazlığı kaybeden takım için konsey toplandı ve SMS halk oylaması yapıldı. Survivor Türkiye'de dokunulmazlık oyunu öncesinde avantaj oyununa iki takımdan ikişer kadın ve birer erkek yarışmacı belirlendi. Avantaj oyununda atıcılar Batuhan ve Steven idi. Yarışmacıları finalde zorlu bir atış bekliyordu. Sehpaları devirmeden 4 sembol devrilmesi gerekiyordu. Sehpaların devrilmesi ile yarışmacılar yeniden dizmek zorunda kaldı. Bu oyunda başarılı olan Gönüllüler takımı, seçim avantajını kazandı. Gönüllüler takımının yaptığı seçimler sonrasında dokunulmazlık oyunu ilk turunda Ünlüler takımından İsmail Balaban dışarıda kaldı. Oyunda yarışmacıları atışlarda platform çok zorladı, 4 sembolü devirmeleri gereken yarışmacılar, sehpayı devirmesi halinde atış sayılmıyor ve platformun yapılması gerekiyordu. Bu durum ise atışlarda skorun değişmesini sağladı. Gönüllüler, 5 ila 3 geriye düştüğü oyunda atağa geçti ve atışlarda rakiplerine göre daha başarılı oldular. Sonraki 7 oyunu artarda alan Gönüllüler takımı, Survivor 1. Dokunulmazlık oyununu kazandı. Survivor Türkiye'de dokunulmazlığı kaybeden ünlüler, ada oylaması ile ilk gitme adaylarını belirlediler. SMS halk oylaması yapıldıktan sonra ünlüler takımı yarışmacılar, teker teker isim yazdı. Sandıktan çıkan isimler, Doğan, Öykü, Melis, Çağrı oldu. Bu isimler arasında adı en çok yazılan Öykü, Survivor'da haftanın ilk eleme adayı oldu.
Hazırlayan Gündem Survivor.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.